Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar TL'ye baktığımızda Avrasya Yatırım aboneleri için sürpriz olmayan ama bütün ülke için gerçekten çok tatsız olan bir durumla karşı karşıyayız. Ve son durumu, aldığımız son haberleri, yurt dışından kulağımıza gelen önemli duyumları sizlerle paylaşmak üzere şimdi benim sevgili üstadım Remzi Özdemir'le beraberiz. Remzi abi, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum.
Remzi abi, ne yazık ki 10'u geçtik, 10.10'u geçtik, 10.20'yi geçtik, 10 lira 23 kuruş şu an biz bu videoyu çekerken. Biz bahar aylarında, yaz aylarında ne dediysek ne yazık ki acı bir şekilde karşımıza çıktı tabii. Kış aylarına doğru giderken enflasyon ve kurdaki sert yükselişleri söylemiştik abonelerimize ve bunlar tek tek çıktı. Şimdi yeni bir takım gelişmeler var. Burada mevcut durumu ben bir analiz etmeni rica ediyorum. Çünkü senin de edindiğin bir takım bilgiler var. Nedir mevzu, nereye gidiyor? Bize anlatır mısın Remzi abi?
Evren, tek kelimeyle hızla fakirleşiyoruz. Bakın, Türkiye'den daha bazı kişiler fakirleştiğimizin farkına varmayabilir, hissetmeyebilir. Çünkü adım adım fakirleşiyoruz. Ben şu anda Almanya'dayım. Almanya'nın kuzeyinde bir şehirdeyim. Ve burada aslında ne kadar fakirleştiğimizi daha net bir şekilde gördüm. Yıllardır Almanya'da, Avrupa'da hamburgerin fiyatı bellidir. 3 kişi bir Türk olarak bir Burger King ya da McDonald's'a gittiğin zaman yediğin hamburger menüye vereceğin fiyat 30 euro Evren. Bugün 30 euroyu çarptığınız zaman 11.60'la ortaya 400 liraya yakın bir fiyat çıkıyor. Yani Avrupa'da 3 kişi sadece tek bir öğün hamburger yediğin zaman 400 liraya yakın para ödüyorsun. İşte Türk parasının geldiği en acı durum bu Evren. Yani buradan ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak utandım. Ya düştüğümüz durumdan utandım ama bizi bu duruma düşüren insanlar maalesef utanmadı Evren. Gelelim soruna dönelim Evren. Neler oluyor? Neler oluyor? Çünkü AKP'nin şu anda müdahale edecek hiçbir gücünün olmadığını, Merkez Bankası'nın müdahale edecek hiçbir gücünün olmadığını ve gücüyle birlikte öngörüsünün de olmadığını, çünkü bir öngörün olur, önceden insanları yönlendirirsin. Bunun da olmadığını gördük. Bakın, bütün dünya merkez bankaları ısrarla artık tehlikenin farkında. En son dün İngiltere Merkez Bankası Başkanı, ki bu çok duayen olarak geçer. Yani öyle sıradan bir Merkez Bankası Başkanı değildir. Bu insan dahi, bakın enflasyon çok ciddi ve ben bir Merkez Bankası Başkanı olarak artık korkuyorum.
diye bir açıklama yaptı. Ama bakıyorsun Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıklamalarına, başkanın açıklamasına, para kurulunun notlarına Evren, halen daha hiçbir şeyin farkında değiller. Ya da artık yine eskilerin bir sözü var, saldım çayıra Mevlam kayıra, yani bırakıyorlar Allah'lık, Allah korusun gibi bir şey oldu Evren. Şu anda doların değer kazanması ya da dolar değer kazanma demeyelim aslında, Türk lirasının değer yitirmesinin bir politikası olduğunu sanmıyorum. Ancak şu anda AKP bundan farklı bir şekilde faydalanmaya çalışıyor. Zaten bir önceki Merkez Bankası notlarına da baktığımız zaman ne diyordu Başkan Evren? İşte cari açığı bu şekilde kapatacağız. Lütfü Elvan hayır diyor. Merkez Bankası'nın görevi cari açık değildir. Fiyat istikrarıdır. Aslında kendi içlerinde de düştüler birbirlerine. Fakat başkan şu anda tek bir yere baktığı için, yüzünü tek bir yere döndürdüğü için aklı selim politikaları görmüyor Evren. Şu anda bakın bir Garanti Bankası olayı oldu. Ve Garanti Bankası olayı bugün havuz medyasına baktığımız zaman Evren tam bir bayram havası var. Türkiye'ye güven. Hayır kardeşim, Türkiye güven falan değil bu. Türk şirketlerinin değeri bedavaya geliyor artık. Bakın bir basit bir hesapla Halk Bankası'nın hissesi adam 2 yıl 3 yıl önce 1 dolara alamadığı hisseyi sentlere alıyor. 1 dolarlık hisseyi garantiye 2 yıl önce 3 yıl önce kaça aldı, bugün kaça aldı? Yarı fiyatına. Belki 2 yıl önce 4 milyar dolar ödeyeceği hisseyi bugün 2 milyar dolar bedavaya alıyor. Bedavaya, bedavaya. Bu nedenle şu anda Türkiye'nin dışındaki birçok aracı kuruluş doların daha da düşmesini bekliyor. Yani AKP'ye helal olsun sana, daha da düşür, daha da beceriksiz ol ki biz gelelim Türkiye'yi talan edelim. Garanti olayı olmadan önce Evren, daha 3 hafta önce biz bunu uyarmadık mı? 3 hafta önce Türk şirketleri, bankaları yağmalanacak demedik mi Evren? Bunun sevinilecek, göbek atılacak bir yanı yok Evren. Sonuçta Garanti BBVA diyelim, İspanyol bankası buraya gelip yatırım yapmıyor. Buradaki senin, benim elimizdeki hisse senedini alacak Evren. Bakın İzmir'de bir şirket 125 milyon dolara pazarlık yapılıyor Evren. Bu şirkete, aynı şirkete 2 yıl önce verilen parayı Türk lirası olarak baktığımız zaman %70 daha ucuzuna pazarlık ediliyor Evren. İşte sorunumuz bizim bu Evren.
Evet. Remzi abi, ben de hemen kısaca şunu arz etmek istiyorum. Ben de yurt dışıyla bir konuştum. Amerika'yla, özellikle Amerika'daki yatırımcılarla, oradaki arkadaşlarla da. Şimdi şöyle özellikle abonelerimizin dikkat etmesi gereken hususları da not aldım buraya. Hatta bunu gazeteye de yazacağım. Şimdi diyorlar ki bir, 30 yılın rekor enflasyonu sonrası Amerika'da Amerikan Merkez Bankası Fed'in kredibilitesi de artık yavaş yavaş tartışmaya açılıyor. Neden tartışmaya açılıyor Remzi abi biliyor musun? Çünkü enflasyon Fed'in dedikleri gibi geçici olmayacak ve buna bağlı olarak da şu an Amerikan finansal piyasalarında yatırımcıların pozisyon açmaya başladığını görüyoruz. Ve diyorlar bu görüş kendisini ispatladığı alan olarak da Amerikan 10 yıllıklarında ve dolar endeksinde kendini gösteriyor diyor. 95.55'e çıkmış dolar endeksiyle dolar varlıklarının değerleneceği bir döneme doğru giriyoruz diyorlar. Üçüncü nokta, diyorlar ki piyasa bu dolar endeksinin yukarı gitmesiyle Amerikan dolarının değerli olmasıyla aslında şunu da fiyatlıyor. Birinci nokta, bu tahvil alım programının öngörülenden çok daha fazla bir miktarda yavaşlatılması. Yani 15 milyar dolarlık kısıntı yerine belki bunun 20-25 milyar dolarlık kısıntılarla gündeme gelmesi, yani küresel manada dolar miktarının azaltılmasına bir ivme katılması. İkinci ve en önemli noktada abi, faizlerin FED tarafından daha erken ve sıklıkla artırılması ihtimalinin masada çok daha belirgin bir şekilde olduğu, yatırımcıların bunu fiyatladığı ve buna bağlı olarak da sadece Türkiye değil diğer gelişmekte olan ülkelerde de dolar varlıklarının kuvvetleneceği, bundan sonraki süreçte daha da kuvvetleneceğini söylüyorlar. İşte bütün bu yapının üstüne bir de AKP'nin kendi bekasını kurtarmak için faiz politikası Merkez Bankası'na dayattığı ve Perşembe günü de kuvvetle muhtemel pas geçmeyerek yeni bir faiz indirimi ve yeni bir faciayla karşımıza gelmesi kurdaki son hareketi yapıyor ve şöyle de bir ileri tarihli kur hesaplıyoruz Remzi abi. 10.20, 10.20'yi baz aldığımda spot kuru %20 enflasyonla 12 aylık sürede 2 lira 4 kuruşluk bir kayıp öngörüyoruz abi. 10.20 artı 2 lira 4 kuruş dediğimde de karşımıza ne yazık ki 12.24 tehlikesi çıkmış durumda abi. Bunlara ne diyorsun Remzi abi ve son sözlerini alayım.
Evren, Merkez Bankası şu anda tamamen kontrolden çıkmış TL'ye hükmedemiyor. Kendi bastığı parayın değerini koruyamıyor ve şu anda kafalarında tek bir senaryo var. Nasıl konut kredisi faizlerini 0.99'a düşürürüz ve bu konut piyasasını patlatırız. Çünkü bunların tek bildikleri şey beton ekonomisi Evren. Beton ekonomisi Geçen yılki başarılarının ki başarı değildi, 128 milyar dolar harcandı o doları tutmak için o faiz indiriminden dolayı. Şimdi aynısını tekrar etmeye çalışıyorlar ama yine eskilerin bir sözü var. Papaz her zaman pilav yemez. Bu defa bankalar istediği kadar faizi düşürsün, kesinlikle ve kesinlikle konut kredisini 0.99'a çekmeyecektir. Olan sadece TL'nin değer kaybıyla kalacaktır. 12, 20, 13, 13'leri artık ben bu politikalar değişmediği sürece çok rahat görebileceğimize, tabii bu yatırım tavsiyesi değil, bu benim kişisel bakış açım. Göreceğine inanıyorum Evren.
Abi aynı şekilde ben de yani şimdi burada 12.24 deyince önümüzdeki hafta 12 lira olacakmış gibi algılayan bir güruh da oluyor. Hayır arkadaşlar, burada Türk makroekonomisi ve siyaseti o kadar bozuk ki ileri tarihli kur hesabı yaptığımızda 12 aylık bir süreçte enflasyon farkıyla yapılan hesap bize 12.24'ü gösteriyor. Ama şunu asla unutmuyoruz. Piyasalar genleşir, piyasalar daralır. Sonsuza kadar bir roket gibi yukarı çıkış olmaz. Ama hatalar da üst üste yapılırsa, merkezin yaptığı gibi hem faiz indiriminde ısrar etmesi, enflasyon dünyada ve Türkiye'de artarken hem de para basmakta ısrar etmesi elbette ki 10 liranın üzerindeki bu yolculuğun birazcık daha kalıcı olmasını beraberinde getirecek. Son bir sorum şu Remzi abi. Garanti Bankası tamam gidiyor, İspanyolların eline gidiyor. Acaba böyle kıymetli firmaların yabancılara satılarak işte mesela Dubai Emiri de geliyor şimdi önümüzdeki günlerde. Acaba bu rezervler doldurulmaya mı çalışılıyor? Böyle bir hesap var mıdır acaba kafalarda?
Evren, kesinlikle böyle bir hesapları var. Şimdi bakın, Garanti Bankası'na 2.2 milyar euro geleceği hesaplanıyor. Nitekim bugün bazı bankalar, gazeteler, internet siteleri bunun olumlu yönünü yazmış. Yani bununla kesinlikle dönmeyecektir. Bununla dolmayacaktır. Çünkü buradaki söz konusu para 128 milyar. Bu 128 milyarın gerçek anlamda dolabilmesi için bu ülkeye yabancının direkt yatırım yapması lazım. Bu tür satın almalarla değil. Türkiye'de de şu anda son 2 yıldır direkt yatırım yabancının neredeyse sıfır seviyesinde ve genele baktığınız zaman %7'ye kadar düşmüş durumda Evren. Bunlar tamamen fantazi, bunlar gereksiz beklentiler. İşte dediğim gibi Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle bankaların, özellikle özel bankaların, çünkü kamu bankalarının artık bir gücü kalmadı konut kredisinde, özel bankaların rekabete girip konut kredisini 0.99'a düşürme hayalleriyle bağdaşıyor ama bu tamamen bir fantastik durum. Hayatın gerçeklerine, olağan akışına aykırı bir durum Evren.
Remzi abi, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim.